Merhaba, ben Marcus7z ve 2019 yılından beri oyun geliştiriyorum. Bugün oyun geliştirmenin aslında ne kadar zorlu bir süreç olduğunu konuşacağız.
Abi bizim kameranın aynısını almış.
Oğlum benimki sandım. Yemin ederim benimki sandım.
Abi saçlarını da benimkiyle aynı yapmış.
Saçlara bakalım. Evet abi. Sen benden özendin ama.
Evet, oyunlar çok eğlenceli ama peki işin kendisi eğlenceli mi? İşte oyun yapmanın neden zor olduğuna dair 4 madde. 1. Fikir ve gerçeklik arasındaki fark. Bir oyun fikri bulmak kolay. Evet, yanlış duymadın. Oyun fikri bulmak en kolayı. Ama abi ben dünyanın en iyi fikrini buldum. İşte açık dünya, gerçekçi grafikler, yapay zekalar, olağanüstü her şey çok güzel. Dur kanka. Tüm bunları tek başına yapman çok da mümkün görünmüyor. Bir şeyi hayal ederken bunun yapım aşamasının ne kadar zor olduğuna değil de sonucunda ortaya çıkan ürüne daha çok odaklanıyoruz. Oysa ki basit bir mekaniği yapmak bile düşündüğünüzden çok daha fazla zaman alıyor ve daha zor oluyor. Fikri bulmak kolay ama fikri uygulamak ve gerçeğe dönüştürmek, işte işin zor kısmı aslında burası. Detaylara girdikçe beklentilerle gerçeklik arasında büyük bir fark açılacak ve beklediğiniz gibi olmayacak işler.
Evet, burada yürüyen oyun geliştiriciler.
Merhaba. Emolingo.
Marcus7z.
2. Tek başınasın. Bağımsız bir geliştirici olarak çalışıyorsanız her şeyi kendiniz yapıyorsunuz demektir.
Paket açmaya çalışıyorum. Niye beni çekiyorsun?
Bağımsız bir geliştirici olarak çalışmak her şeyi tek başına yapmanın zorluğunu getiriyor. Grafikler, sesler, programlama derken birçok şeyi tek başınıza yapmanız gerekecek. Eğer tabii cebinizde paranız yoksa, birini çalıştıramıyorsanız bu böyle olacak. Ama abi biz Discord'dan bir arkadaş bulduk, kod yazacakmış bize. Aynen kanka, yazar. Bu tarz gönül rızasıyla olan işler bir süre sonra genelde patlıyor. Çünkü tamamen bir umuda bağlı. Oyun çıkarsa ve başarılı olursa bu adam beni de görür diye düşünüyorlar. Bunun aksini düşündürecek en ufak bir şey oluşsa bile, ki bu çok fazla oluşan bir durum. Böyle olunca gönül rızasıyla çalışan adamımız projeye umudu sarsılacak ve bir sonraki gün kendisini bulamayabiliriz. 3. Rekabet ve pazarlama. Oyun dünyası görüp görebileceğiniz en büyük rekabetin içerisinde. İyi bir oyun yapmanın yanı sıra bunu pazarlamak belki de oyunu yapmaktan daha zor olabilir. Oyuncuların dikkatini çekmek için çaba harcamak zorundasınız. Ama bu harcadığınız çaba yeterli bile olmayabilir. Burada mobil oyunlardan bahsetmiyorum bile. Eğer paranız, kitleniz falan yoksa mobil oyunda başarılı olmanız imkansız zaten. Bu pazar tamamen artık bitti. Çok iddialı konuştum, evet farkındayım. Bunu indie geliştiriciler için söylüyorum bu arada. Yeni başlamış bir insan tabii ki de Google Play Store falan bir şeyler yapmak istiyor ama Bunlar mantıklı kazanç kapıları değil. Eğer tek bir kişiyseniz ve cebinizde para veya kitle falan yoksa yok. Zor. Diğer platformlarda da mobil kadar olmasa da yine de inanılmaz bir rekabet var. Bir kere oyuncuların vakti kısıtlı, nakdi kısıtlı, her oyuna zaman, para falan harcayamazlar kardeşim. Günde oyuna 1-2 saatini verecek adam tabii ki de garanti beni eğlendirebileceğini düşündüğüm garanti bir oyunu açar, tıkır tıkır oyununu oynar. Öyle senin indie oyuna ya kardeşim şuna bakayım falan. Genel oyuncu kitlesinin çok da umurunda değil bunlar. Ama güzel bir reklamla oyuncunun önüne çıkarsanız belki size bir şans vermek isteyebilir. Bunun için de para ihtiyacınız var. 4. Finansal zorluklar. Evet TR vatandaşı, bunu ilk defa duymadığına eminim. Büyük stüdyoların milyonlarca dolar ödediğini düşündüğümüzde küçük böyle bizim gibi indie toz taneciklerinin finansal zorluklarla baş etmesi çok daha zor. Bakın Türk İş tarafından açıklanan 2024 yılında bir kişinin yaşama maliyeti aylık 21.189 TL 34 kuruş. Bakın sadece hayatta kalmak için bu paraya ihtiyacın var. Hayatta kalamazsın zaten. Hayatta kalamadığın sürece oyunu nasıl yapacaksın? Diyelim ki aile evinde falan kaldınız ve bir şekilde ayakta tutundunuz. Türkiye'deki Survivor'ı kazandınız. Bu sefer de sektör içinde yapacağınız harcamalar var. Mesela kullanacağınız yazılımlara vereceğiniz paralar.
Photoshop'a geçmiş şimdi.
Abi parasını verdik, kullanıyoruz. Sıkıntı yok.
Kesin vermedi.
Biz Photopea'lardan, Paint'lerden buralara geldik.
Abi bunun kardeşim bunun lisansını görebilir miyiz lütfen? Koskoca Emo lisanssız ürün kullanıyor demesinler.
Olur mu abi lisanslı? Allah Allah.
Oyunda kullanacağınız hazır assetler, yayın platformlarına verilen paralar, reklam için ayrılan bütçe falan gibi. Kendi işinize de para yatırmanız gerekecek. Tüm bunların sonunda hiç kimsenin bilmediği milyarlarca oyunun arasına bir oyun daha eklemiş olacaksınız. Sonuç. Abi sen ne karamsar adamsın. Ben oyun yapmak istiyordum. İçimde bir heves vardı. Senin bu videonu izledim. Ne yapayım ben şimdi abi? Ben kafama göre oyun yapamayacak mıyım lan? Ne istiyor lan bu Marcus7z? Bu işin hiç mi oluru yok? Aslında bu zorluklarla başa çıkmanın yolu var tabii ki de. Olay ne biliyor musun? Gerçekçi olmak ve adım adım ilerlemek. Uçmayın kanka. Bir sakin. Büyük oyun yapma hayali çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ancak küçük hedeflere ulaşmak daha gerçekçi olacaktır. Daha minik hedefler koy kendine. Emin ol, bu küçük başarılar seni daha büyüklerine taşıyacaktır. Ne kadar yalnız oyun geliştiriyorum falan filan desen de Yalnız değilsin aslında. Şeyden bahsetmiyorum. Sana iş yapacak, çalışacak, senin kölen olacak bir insandan bahsetmiyorum. Community'lerden bahsediyorum. Sen tek başına oyun yapıyorsan da tek başına oyun yapan bir sürü insan var ve bunlarla birlikte olmalısın. Diğer oyun geliştiricileriyle bağlantı kurmalı. Sorunlarınızı paylaşmak ve destek almak sizi motive edecektir ve yeni şeyler öğretecektir. Abi peki bunu nereden yapacağız falan diyorsanız bir sürü Türk oyun geliştirme Discord sunucusu var. Açıklama kısmına bırakıyorum. Herhangi bir sponsorluk falan yok. Beğendiğim, kendim şahsen kullandığım sunucuları bıraktım. Ve evet, başarısız olabilirsiniz. Ama her başarısızlık bir öğrenme fırsatıdır. Bunu da bilerek başarısız olun. Bir şeylerin ters gitmesi seni daha güçlü yapacak kanka. Başarısızlık sadece bir adımdır. Geriye dönüp bakmayacaksın. Yola devam. Adımlarla yürü. <laughs> Abi son olarak da tutkunu, ruhunu kaybetmeyeceksin. Bu yola devam edebilmenin en büyük kaynağı içindeki o oyun geliştirme tutkusu. Eğer gerçekten istiyorsan hiçbir şey seni durduramaz. Bak, bu söz çok doğru ama yanlış yönlere çekilebilir. Ben GTA 5 yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım? Gerçekten istiyorum. Makul hedeflerden bahsetmiştik. Makul hedefler koyup da gerçekten de başaramayacağına inanmıyorum ben. Eğer GTA 5 yapmak istiyorsan öncelikle küçük hedeflerini tamamla. Belki 25-30 yıl sonra bunu da gerçekleştirebilirsin. Dediğim gibi istiyorsan hiçbir şey seni durduramaz. Bahane üretmeyi bırak. Herhangi bir ders falan. Abi kimse bana öğretmiyor falan. Her şeyi internetten öğrenebilirsin. Kandırma beni. Bana anlatma bunları. Ve bu yolda hepinize başarılar diliyorum. Bay bay.
Bitti.